Hoş geldin.
Ultim hazır.
Aleykümselam. Dur bak şöyle göstereyim. Bak şimdi. <laughs> Emir haklıymış, varmış. Bak. Hadi girelim bakalım. Lan. Ha. Eğim destek ya. Ha ne bir de.
Karşılaşma bulundu.
Button. In progress. Choose a Wi-Fi network. Choose another network.
Ya iPhone, iPhone'la bu şey açtım nasıl kapan kapatacağım ya?
O ne lan? Oo, kılavumu çaldı.
Ne açtın lan? iPhone'la.
Kılavumu çaldı.
Button.
Kılavumu çaldı. Ne seçeyim?
Ya kadın konuşuyor.
Back button. Back button. Back button.
Ya bunu nasıl kapatacağım ben?
Hello. Press the
Kanka Bluetooth kes. Bluetooth.
zero four one.
Takımdakilerin sesini açayım mı ya? Gerek var mı?
Güzel. Hadi.
Oğlum puho ne puho? Şunu artık Enes kelimelerine bir cümle halinde yaz. Oyanam bakıyor yemin. Dur yayınım açıkken Alfa Cypher'ın yayınını izleyeyim.
Buranın hali ne? Hayata tutunmaya çalışıyor. Tıpkı kalbim gibi.
Duman bu hangi...
Ortada düşman görüldü. Sesleri sonunda dolduruyorum.
Efendim.
Kusursuz.
Gördüm. Tam da sana gelsin diyecektim ya. Enes gitsene buradan. Enes takdir alıyor mu?
Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyleyse.
Oğlum ben kendimin Allah'ım az sus ya. Ben ben kendimin de şey olduğunu unuttum ya Jet.
B'de düşman görüldü. Fişi çekildi. Görüş kısıtlanıyor. Ah! Ah! A'da birden fazla düşman. Ah!
Emin olun hata yapacaklar. Yaptıklarında da affetmeyeceğiz.
Param yetmiyor, ne alayım?
Hızlı ol.
Enes boş konuşma.
Av başladı.
Enes yerim seni, boş konuşma. PlayStation zor değil kanka, PlayStation. Çünkü rakiplerin de PlayStation oynuyor. PlayStation.
Burası. Geri sayım başladı.
Dolduruyorum.
Uf, hareketi gördün mü? Hareketi, hareketi, hareketi. Ben, ben kalkan almamışım. Oğlum Killjoy ya. Ha, silah arkadaşı Killjoy'muş.
Bölge temiz.
Oo valla. Bak şuradan bir eleman.
Burası.
Ya sussana Enes. Haritanın yarısını... Oğlum. Enes banlayacağım.
Spike kuruldu.
Enes seni yarın yerim okulda. Bak dedim ben ona geldim. Bak şimdi.
Kim mi sandınız?
Lan, lan ekran gitti. Aa ekran gitti. Enes izleyemeyecek artık. Oo.
Satıyor.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Uuu, bir kilim varmış lan. Enes ağla, bir kilim var. He? Kim?
Aynı şeyi yapıp farklı sonuç alamayız.
Lan ben yanlış şeye bastım yanlışlıkla. Ağlamaya. <laughs> Ya onu nasıl gördün ya? Hani ekran yoktu?
Ne görecekler?
Ah, kızdım ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Emir kim lan?
Tıkşın tıkşın. Gençleştim resmen. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Enes kulaklığını sağır ederim bak. <clears throat> Of takım bok gibi.
Taraf değiştiriliyor.
Son sayı.
Sadece durup beklesem de herkes ölür, ben kalırdım ama... <laughs> Mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Dolduruyorum.
Oğlum nasıl ekran? Oğlum bizde de Emir mi var?
Oğlum Jet böyle bir şey mi yapabiliyormuş?
Alarm botu çıktı.
Bak. Oğlum Jet böyle bir şey yapabiliyor muymuş? Lan. Jet havada süzülüyor. Ay nasıl ekran yok? Yalan yapma ya. De Kur'an. Uf. Enes sana gelsin bu vuruşlar. Allah Allah. Az bekle de ben şunu bir...
Son otuz saniye.